İnsan Allah'ı terk ederse Allah da insanı terk eder. İnsanın kalbi hep mahzun olmalı. Rabbine yalvarış, rica ve tazarru içinde bulunmalı. Kişi ne kadar mahzun, nefsinden ve benliğinden uzaklaşmışsa Allah'ın yanında en makbul ve yüksektir. Seyyid Abdulhakim Hüseyni 1902 yılında Siirt'in Baykan ilçesinde dünyaya geldi. İmamlık yapan babasının görevi nedeniyle çocukluğu Siirt'in çeşitli köylerinde geçti. Babasının vefatı üzerine okul çağındaki Abdulhakim Efendi büyütülmesi için dedesinin yanına verilir. Dedesi Abdulhakim Hüseyni Efendi'yi eğitilmesi için alim bir şeyh olan Muhammed Ziyaüddin'in yanına verir. Muhammed Ziyaüddin Efendi, alim bir şeyh olmasının yanı sıra, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusu saflarında Ruslara ve Ermenilere karşı çarpışmış kahraman bir insan. Küçük Abdulhakim, bu alim zatın ilim sofrasından 14 yaşına kadar istifade edebildi. Tekkeler ve medreseler kapatılınca köyüne dönmek zorunda kaldı. Baykan'ın çeşitli köylerinde birçok talebe yetiştirdi. Abdulhakim Efendi hem ilmini tamamlamak hem de tasavvufta ilerlemek için Muhammed Ziyaüddin'in bağlılarından Şeyh Selim'e intisap etmek istiyordu. Ancak rüyasında Mehmet Ziyaüddin onu çok sevdiği bir başka bağlısına emanet ediyordu. Şeyh Ahmet, bu Seyyid Abdülhakim'in babasının bizde emeği çoktur. Onun için sen ona gözün gibi bakacaksın.
Kendisinin emanet edildiği Şeyh Ahmet Haznevi'ydi ve Suriye'nin Hazne köyünde bulunuyordu. O zamanki şartlarda Suriye'ye gitmek çok güçtü. Bu zorluklar içerisinde Hazne'ye gelebildi. Abdulhakim Efendi'nin Hazne ziyaretleri 14 yıl boyunca çeşitli aralıklarla devam etti. 34 yaşında ilmi icazet, 36 yaşında irşat müsaadesi aldı. İrşat görevi alır almaz tüm civar kasaba ve köylerde iman ve İslam hakikatlerini anlatmaya başladı. Bütün ilim ve irfanını talebe yetiştirmeye ve Müslümanları şuurlandırmaya adadığı halde istediği sonucu alamamıştı. Ancak Şeyhi Ahmet Haznevi'nin vefatının ardından sohbetlerine büyük rağbet olmuş, akın akın ziyaretçiler çevresini doldu. Ona olan bu büyük rağbet, gıpta ve kıskançlıkla izleniyordu. Bu şeyhlerden biri kendisine gönderdiği mektupta şunları söylüyordu. İnsan düşünür ve kabul eder ki, yan yana koyun otlatan iki çobandan birinin birkaç koyunu diğerinin sürüsüne kaçıp karışırsa, onları iade etmek lazımdır. O halde sen de bizim sürüden ayrılıp gelen bağlılarımızı iade etmelisin. Bunları tebessüm ederek dinleyen Abdulhakim Efendi şu cevabı verdi. Bizim Peygamberimiz ümmetine hizmeti gaye edinmişiz ve bunun için çabalıyoruz. Baş olmak ve çok taraftar toplamak gayretinde değiliz. Ceddimiz bize ilim miras bırakmamıştır. Bu ilme kim sahipse varis olur. Biz inşallah miras gerçek varislerinin eline geçer diye dua ediyoruz. Abdulhakim Efendi hep aynı yerde yaşamamış, ikametgahını devamlı değiştirmiştir. Taruni Köyü, Bilvanis Köyü, Bitlis Narlıdere Nahiyesi, Siirt Kozluk Kazası, Gadiri Köyü, Adıyaman Kahta'da yaşamış ve irşat faaliyetlerinde bulunmuştur. Son yaşadığı yerse Adıyaman Menzil Köyü'dür.
Son irşat faaliyetinde bulunduğu Menzil köyünde aniden rahatsızlanarak Diyarbakır'a, oradan da tedavi için Ankara'ya nakledildi. Burada bazı siyaset adamları ve parlamenterler kendisini ziyaret ederek duasını istedi. Abdulhakim Hüseyni Hazretleri onlara şu duayı etti. Halis niyetle dini mübine her kim hizmet etmek isterse Allahu Teala onu muvaffak kılsın. Ankara'da ameliyat olduysa da durumunda değişiklik olmadı. 25 Mayıs 1972'de vefat etti. Cenazesi Adıyaman'ın Menzil köyünde binlerce kişinin katıldığı cenaze namazının ardından defnedildi. Abdulhakim Efendi'nin tasavvuf anlayışı klasik teamülden çok farklıydı. Eskiden tarikate herkes kabul edilmez, dini tam olarak yaşayan, geçmiş namaz ve oruçlarını kaza eden, kul hakkını ödeyip herkesle helalleşen insanlar uzun ve çetin imtihanlardan sonra tarikate kabul edilirdi. Zamanla dini hayat zayıflayıp Müslümanlar imansızlık batağına doğru gitmeye başlayınca bu katı tutumda bazı değişiklikler yapıldı. Bu dönemde eskiden olduğu gibi mürşit arayan müritler yerine mürit arayan mürşitler vardır. Abdulhakim Efendi bu durumu şu şekilde ifade eder. Eskiden insanlar yıllarca gezer, kendilerine şeyh ararlardı. Şimdi Şah-ı Hazne kapı kapı dolaşarak Müslümanları imanlarının kurtulması için çağırıyor ve topluyor. Maksat iman kurtarmak.